Sınır koymak cezalandırmak değildir. Çocuğunuza aslında şunu demektir: Dünyada kurallar var, evet, ama ben hepsinin yanındayım. Bu güven demektir. Peki çocuğunuz bir çizgi film daha izlemek istediğinde ne demelisiniz? Öfkeyle değil, netlikle. Diz çökün, göz teması kurun ve şöyle deyin: Şu anda çizgi film bitti. Yarın yine izleyebileceğiz. Bakın, bu net, kısa ve kararlı cümle tartışmaya değil, güvene alan açar. Çocuğunuz tabii ki hayal kırıklığı yaşayacak, bu çok doğal. Göreviniz o duyguyu bastırmak değil, taşımasına rehberlik etmek. Ona şöyle diyebilirsiniz: Üzgün olduğunu görüyorum. Az önce söylediğim gibi yeni çizgi film izleme hakkın yarın olacak. Böylece hem duygusunu tanımış hem de sınırınızı korumuş olursunuz. Unutmayın, sınır koymak kontrol etmek değil, rehberlik etmektir. Çocuğunuzun kendini güvende hissetmesini sağlayan şey ceza değil, sizin tutarlılığınızdır. Ebeveynlik yolculuğunuzu kolaylaştıracak bilimsel bilgiler için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve takipte kalmayı unutmayın.